Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte codeman haritasına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir bölümünü yapıyoruz. Evet, çok eğlenceli. Arkadaşlar, bu codeman haritası gördüğünüz gibi burası Codeman'in yani evrenlerden burası 3. evren, buranın kontrol ettiği evren. Hadi bakalım geçelim videomuza. Şimdi arkadaşlar, ilk olarak şey yapacağız. Odun kırarak başlayacağız. Arkadaşlar, odunumuzu kıralım. Arkadaşlar, odunumuzu kıralım, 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 kıralım. Evet arkadaşlar, önce kendime tahta eşyalar yapacağım. Sonra devam edeceğiz. TRMC'yi alacağız. TRMC'nin koordinatı var bende arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar. Belki buluruz TRMC'yi ama yani bulacağımızı sanmıyorum pek. Çünkü o ortalıkta gezmez. Gördüğünüz gibi elini kolunu sallayarak gezmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir tane kılıç yapıyoruz ve aramaya başlıyoruz. Gördüğümüz yerde öldüreceğiz. Bizi saldıracak mı? Bir bilgimiz yok. Yani bilmiyorum. Saldıracağını pek sanmıyorum. TRMC'yi arayalım. Evet. TRMC buralarda bulamayız arkadaşlar. O yüzden TRMC! TRMC! Amına! TRMC, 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 TRMC! TRMC, stop, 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 stop. Stop, saldırma, saldırma, saldırma. Saldırma, stop, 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 stop. Stop. Stop, stop. Stop. Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. Stop. Kafamı yiyeceğim. TRMC sana TRMC. Niye 3'te değilsin? Değilsin. Anlarım. Niye böylesin? Niye böyle kolları? Bana vurma. Bana vurma. Arkamda koskoca efsane gelişi var lan. Sen kendini ne sanıyorsun lan? Sen kendini ne sanıyorsun oğlum? Çakma efsane. Bak döverim. Bak döverim. Bak döverim. Boro'dan daha güçlüyüm. Döverim. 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 Döverim.
Döverim. Git döverim. TRMC MRCM demem, döverim. Lan sen kimsin lan? Lan. Bir dakika abi. Gel TRMC MRMC dinlemem, koyarım altına. Ha, sen kimsin lan? Ha. Kimsin lan? Kimsin? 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 Kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin? Kimsin? Kimsin lan? Kimsin? Kimsin lan? Kimsin oğlum? Ne yapabileceksin lan? Ha? Gücün ne lan? Gücün ne? Gücün ne senin lan? Gücün ne? Tırmıcı. Tırmıcı. Adam. Of. Gel lan. Turkish Minecraft Legends bak. Ne diyor? Turkish Minecraft Legends tarafından TRMC nerede? TRMC nerede? TRMC. Codeman'i çağıracağım lan. Codeman. Arkadaşlar, Codeman'i çağırma yöntemleri var. Onu göstereyim size hemen. Zenginliğe dönüştüreceğim. Arkadaşlar, ben Discord'da Codeman'i yazıp zenginliğe dönüştürsün. 2 dakika geleceğim. Evet, sonunda ikna ettim Codeman'i. 2 saattir yazıyorum. Codeman, Allah rızası için bana izin ver. Codeman lütfen lütfen, bir şey yapmayacağım sözlerim ve ikna ettim. Sonunda tabii ki de. Burada ne var? Void göz. Size şimdilik altın alıyoruz. Demir alıyoruz. Ve bir tane tahta alıyoruz. Ve bir tane çakmak almamız lazım. Bir tane çakmak alıyoruz. Bir tane de şey alacağız. Bundan. Evet. Bunları bir tanesini koyuyoruz. Şuraya koyuyoruz. TRMC'yi banlayacakmış kod. Ben yazdım. Şöyle şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar, siz denemeyin bence. Kötü şeyler olabilir. Telefonunuz hacklenebilir. Yani dikkat edin. Siz denersiniz de. Lava eksik, lava eksik. Lav'ı da alalım hemen şuradan. Lav. Lav nerede lan? Buradaymış. Şunu koy. Şöyle Arkadaşlar et farklı yanabilir, bir şey olmaz. Çakmağı da aldık ya, bir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar çok güzel bir şey var. Yok. Yanlış duymadınız. Burayı yakacaksınız. Ve buraya 1, 2, 3, 4. Böyle arkadaşlar açacaksınız. Sönene kadar. Tam 3 tane fazla açacaksınız. Böyle oklar yanacak. Sonra onu bir daha yakacaksınız. Bir daha yakınca buraya demir blok koyun. Buraya da koyun. Buraya da koyun. Buraya da koyun. Bunları söndürün. Ve 3, 2, 1 ve Codeman karşınızda. Şşt, Codeman. Havasız havalı. Şşt, Codeman. Codeman. Bak seni döverim oğlum ben. Döverim lan seni. Arkadaşlar ben şunu bir tuzağa düşüreyim, geleyim sizlerle. Codeman aşağıya mı düştün? Ne yapıyorsun? Gündüz yap. Gündüz yap. Codeman ne yapıyorsun ya? Türküş yapabilir, gündüz yapabilir miyim? Yok. Teşekkürler. Gel. Abi gidelim bana. Gördünüz. Ha, hayır nasıl? Sen nasıl? İzleyicilerden güçlü müsün? İzleyicilerden güçlü müsün? Değilsin lan tabi. Ben kimim? Ben kimim? Sen benim kölemsin bunlar. Böyle böyle. Benim yanımda gelmeyeceksin. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Bay bay Codeman. Codeman. Arkadaşlar Codeman bizi banlayabilir hemen. Hemen ben bu sunucudan çıkacağım, yoksa bizi banlar bu. Hadi bay.